Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni görüntüleri paylaşıyorum. İşte muhteşem oyuncularımızdan muhteşem set görüntüleri geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi birinci bölüm çekimleri devam ediyor ve setten sık sık birbirinden güzel görüntüler geliyor. Hande Erçel ve Kerem Bursin bugün de setteydi ve birbirinden muhteşem kamera arkası görüntüler ortaya çıktı. Ben de bu görüntüleri toplayarak sizler için yayınlıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve sona kadar izlediyseniz beğenerek paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.